İHH İnsani Yardım Vakfı Somali'ye ikinci acil yardım gemisi gönderiyor. Temel gıda maddeleri, ilaç ve medikal malzemelerin bulunacağı ikinci yardım gemisi 6.000 ton ihtiyaç malzemesi taşıyacak.
İHH İnsani Yardım Vakfı, Somali'de etkisi her geçen gün artan kuraklığın sebep olduğu açlık krizinin büyük bir felakete dönüşmemesi için Mart ayından bu yana aralıksız çalışıyor. Bölgede gerçekleştirilen acil yardım organizasyonlarının ardından Türkiye'li hayırseverlerin katkılarıyla toplanan yardım malzemeleri gemilerle Somali'ye taşınıyor. İHH geçtiğimiz günlerde bölgeye 3000 tonluk acil yardım gemisi göndermişti. Şimdi sırada ikinci gemi var. 6000 ton temel gıda maddesiyle tıbbi malzeme taşıyabilecek yardım gemisinin kısa sürede doldurulması bekleniyor. Hazırlanan gemiyle un, sıvı yağ, süt tozu, bebek maması, makarna ve mısır gibi temel gıda maddelerinin yanı sıra ilaç ve medikal malzeme bölgeye gönderilecek. Yardım gemisinin kısa bir süre sonra Mersin Limanı'ndan demir alması hedefleniyor.